Tek başına meydana çıkamıyorsun tabi. Ha? Burada endermenleri koymuşsun. Bir de yanına bir tane daha yardımcı geldi bu itin. Neredesin sen? Gel buraya, gel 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 gel. Şerefsiz seni. Bak hareketlere bak bak. Bak. Hareketlere bak ya. Şu yaptığın yakışıyor mu sana? Yaşlı başlı şeysin, ejderhasın. Yani bu hareketler yakışıyor mu sana? Artık yaşlandın be. He? Yaşlandın be. Kocadın be artık. <laughs> Ender Dragon. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Minecraft'tayız ve çok ilginç bir modla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu modumuz oyuna öyle ilginç bir yaratık ekliyor ki hani gözünüzle gördüğünüzde diyeceksiniz ki ulan bu ne? Ulan bu nereden çıktı? Evet, kesinlikle tepkiniz bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi o zaman uzatmadan geçmek istiyorum. Fakat, fakat ve yine fakat videoyu beğenmeyi ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Ben niye böyle heceliyorum? Evet arkadaşlar, sizin güzel beğenilerinizi attıktan sonra ben biraz yaratığımızdan bahsedeyim. Şimdi bu yaratığımız öyle bir yaratık ki hani her şeye benziyor. Mesela Enderman'i çok andırıyor. Hani görünüşü gerçekten bir Enderman'i andırıyor. Fakat tam da tersi aslında. Ya şimdi nasıl söyleyeyim ben size? Mesela Enderman normalde uzun olur. Fakat bu küçücük. Yani bu yönden de biraz bebek zombiye benzetiyorum ben bunu. Yani her şeye benziyor bu. Ben de anlamadım arkadaşlar. Gerçekten benzediği birkaç yaratık daha var. Birazdan özelliklerini görünce siz de anlayacaksınız. O zaman şöyle bir dolaşalım. Ben bunu doğal olarak çünkü bulup size göstermek istiyorum. Hani kendiliğinden doğal yöntemlere nasıl, nerelerde bulabiliriz gibisinden bir görelim. Bulamazsam zaten kendim canlandıracağım. Şimdi bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Hani güneşte olmamaları gerekiyor. Yani gündüzleri arkadaşlar güneşin gördüğü yerde olamıyorlar. Aslında bu yüzden zombilere ve iskeletlere de benziyor arkadaşlar. Yani her şeye benziyor bu yaratık dediğim gibi. Şimdi şu ağaçların yanlarına falan bakmak istiyorum. Çünkü bu yapraklar falan genelde gölge yapıyor. Ve bu gölgelerin arasında saklanıyorlar. Pusuya yatıyorlar. Çünkü ismi de aslında arkadaşlar pusucu demek. Yani lurker adında bir ismi var İngilizce olarak. Bu lurker demek, yani lurker diye yazılıyor. Bu tam olarak pusucu anlamına geliyor arkadaşlar. Bu ne lan? Oha, bir dakika. Böyle hatalar hala oluyor mu Minecraft'ta ya? Şuna bak. Çok garip bunun böyle olması. Ve hiçbir şeyini ellemedim. Gerçekten. Benim yaptığım bir şey yok. Şuralarda olması lazım normalde ve pusuya yatması lazım normalde. Hani ismi pusucu olduğu için bunun buralarda pusuya yatması lazım aslında. Bulamadım. Evet arkadaşlar, bulamadım gerçekten doğal yöntemlerle. O yüzden kendim bir tane canlandırmak istiyorum. Mesela arkadaşlar şöyle şuraya koydum. Evet, böyle korkunç bir sesi var maalesef. Bakın Enderman gibi ışınlanıyor da aynı zamanda. Görünüşünü göremediniz çünkü yanıyor. Evet, yanıp öldü arkadaşlar. Bu yüzden görünüşünü göremediniz. Ben şöyle daha da gölge bir yere onu koymak istiyorum. Bir mağara böyle veya bir mağara girişi falan bulabilirsem çok güzel olur. Onu gösterebilirim size daha net. Heh, evet, şurada arkadaşlar bir mağaramsı bir şey buldum. Aynen, burası güzeldir. Şuraya koyuyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar görünüşü böyle. Gerçekten sevimli. Hani şimdi diyeceksiniz ki bunun neresi korkunç, neresi baş belası. Aa!
Sen kendi kendini yaktın. Sen kendi kendini yaktın. Ben bir şey yapmadım. Neyse arkadaşlar, bunun diyeceksiniz ki neresi korkunç? Ama gerçekten korkunç arkadaşlar. Yani şu tipe bak. Hani böyle sevimli falan gözüktüğüne bakmayın arkadaşlar. Biz buna vurduğumuzda bu şerefsiz çoğalıyor. Evet. En lanet yanı da bu zaten. Buna vurduğunuzda öldürmek için bu arkadaş çoğalıyor. Bak ışınlandı. Vurdum öldürdüm. Heh. Mesela şöyle iki tane daha, üç tane daha doğrayayım bak. Şöyle mesela toplu şekilde buldunuz bunları. Vurdunuz çoğaldı. Şuna vurdunuz. Bir daha vurdunuz öldü. Şuna vurdunuz. Şuna vurdunuz. Şuna vurdunuz. Bak yine çoğaldı ölürken. Buna vurdum. Heh, en son böyle öldürebildim. Tabii ki bu Game Mode 0'dayken çok önemli arkadaşlar. Mesela atıyorum Game Mode Survival'a geçtiğimde bana ne kadar vuruyorlar? Hani çok canımı alabilecekler mi? Böyle bir tane daha doğruyorum. Şuraya da doğruyorum. Bak bana arkadaşlar bir kalbimi götürüyor arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi her vuruşta. Evet, şöyle kaçtım onlardan. Evet, tek çare kaçmak arkadaşlar gerçekten. Çünkü çoğalıyorlar ve sizi dar alanda sıkıştırabiliyorlar. Çünkü çok küçükler, her yerden geçiyorlar. Fakat biz her yerden geçemiyoruz. Bu yüzden çok sıkışıyoruz. Hele ki madenlerde falan bulursak o bittik. Mesela bunların içinden arkadaşlar şöyle Lurker Scrap diye bir şey çıkıyor. Bunu yiyemiyoruz. Hani bu çürük et gibi bir şeye benziyor. Fakat arkadaşlar bunu yeme şansımız yok. Sağa tıklıyorum, bakın yiyemiyorum. Bunu kullanacağımız bir yer var. Bunu size göstereceğim. Bu aklınızda bulunsun bakın. Şu arkadaşlar aklınızda bulunsun. Bunu kullanacağımız bir yer var. Bunlarla bu yaratıklardan kurtulacağız. Evet, yanlış duymadınız. Bunları kullanarak bu yaratıktan kurtulma şansımız var arkadaşlar. Nasıl olacağını biraz sonra göstereceğim. Bu arada fark ettiyseniz arkadaşlar hem Ender Pearl düşürüyor, hem Emerald düşürüyor, hem de bu içinden çıkan işte kendi şeyini düşürüyor. Şimdi ben bunları alıyorum tekrardan ve arkadaşlar ben End'e gitmek istiyorum. Evet, End'e gidersem size çok daha net gösterebilirim bunu. Çünkü bu lanet yaratıklar bizim peşimizi End'de de bırakmıyor maalesef arkadaşlar. Evet, asıl End'de zaten bunlar bulunuyor. Çünkü Enderman'e falan da benzedikleri için End'de de bunu ihmal etmemişler koymayı. Şöyle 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 koyuyorum. Tamam, şimdi tık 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 tık. Evet, portalımız açıldı. Laps diye giriyoruz. Ve şimdi arkadaşlar End'de bakalım bu yaratıklardan çok fazla bulunuyor mu? Enderman'lerimiz var. Aa, Enderman'lerin yanına bir tane yanaşmış bile arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra şöyle gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Ha bu arada elimdeki kılıç arkadaşlar Nether kılıcı. Şimdi ben buna eğer ki farklı bir kılıçla vursam, mesela Iron Sword'la falan vurursam daha geç ölecek. Evet, şöyle etrafa bakıyorum, daha var mı bundan diye bakıyorum. Heh, şurada birkaç tane daha var. Tamam arkadaşlar, şöyle gelelim, vuralım, vuralım, vuralım. Çoğalmıyor, niye çoğaldı? Ha, çoğaldı. Gel gel gel, topunuz gelsin gel. Mesela şöyle. Oğlum oha, sakin lan. Bak bak nasıl ışınlanıyor, bak korkudan bak bak bak. Evet, çoğaldı, çoğaldı, atıyorum. Bir tane öldürdü, bir tane çoğaldı. Biri öldü, biri çoğaldı. Biri daha öldü. Şunu da öldü, çoğaldı. Evet. Şu an zaten ben Game Mode 0'da olsam beni bitirmişlerdi. Bak. Şuna da vurayım. Bu da ölür.
Öl artık. Lan bu da çoğaldı. Bu öldü. Bu bir daha çoğalmasın artık. Yeter. Heh, bu da öldü. Şu an arkadaşlar yani Game Mode 0'da olsam açıkçası bitmiştim. Yani arkadaşlar bazen direkt ölüyorlar. Bazen ise hatta çoğunlukla çoğalıyorlar. Yani buna vurduğumda çoğaldı. Mesela atıyorum elimle vursam, bunu öldürmesem yani bakın çoğalma olasılığı çok daha fazla. Şimdi her zaman oyuna başladığınızda elinizde demir kılıçlar olmayacak. Yani ilk başladığınızda arkadaşlar elinizde demir kılıç falan olmayacak. Bu yüzden tahta kılıçla veya işte elinizle falan bunlara saldırmak zorunda kalacaksınız. Dünyadan bahsediyorum, dünyadayken. Hani bu bizim için sıkıntı. Bak gördün mü? Bir sürü oldular şu an. Bunlara vura vura çoğalttım. Çünkü ne kadar çok fazla vurursam o kadar çok klonlanma şansı var arkadaşlar bakın. Aha bak yine çoğaldı, gördün mü? Şimdi arkadaşlar peki ben bunlardan nasıl kurtulacağım? Yani hep çoğalacak mı bunlar böyle? Bunlar benim başıma bela mı olacak? Yani Silverfish'lere de benziyor bu arada. Evet bakın. Benzediği bir yaratık daha var, Silverfish. Bunlar başka ne yaratığına benziyor arkadaşlar? Yorumlarda belirtin bakalım. Benim gözümden kaçan benzedikleri bir yaratık varsa. Çünkü sanki bütün düşmanların bir karışımı gibi bir şey olmuş bu. Sizin de benzettiğiniz bir yaratık varsa yorumlarda belirtin. Evet şimdi gelelim asıl noktaya arkadaşlar. Bunlardan kurtulmanın bir yolu var. Evet arkadaşlar gerçekten bunlardan kurtulmanın bir yoluna sahibiz. O da arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz Lurker totem oluyor. Bunun yapılışı arkadaşlar şu şekilde. Daha demin içinden düşen Lurker scrap'ler bu şekilde koyuluyor. 6 tanesini bu şekilde dizip ortaya bir tane çubuk. Şu üstlere de arkadaşlar emerald'ları koyduğumuzda Lurker totemi yapmış oluyoruz. Çok zor bir yapımı yok zaten, bunların hepsi içlerinden düşüyor. Çubuğu da artık <laughs> yaparsınız yani. Bunu arkadaşlar nasıl kullanacağız? Yani bu zaten sabahtan beri elimizde. Fakat ben bu elimde olmasına rağmen neden hala çoğalıyor bunlar? Hani bunu soracaksınız. Bunun da arkadaşlar kullanım şekli böyle değil. Yani bunu kullanmak için ikinci elinize almak zorundasınız arkadaşlar. Ve kılıcı da elinize aldığınızda evet bu elinizdeyken artık bakın zaten kullanım gücü de artık azalmaya başladı. Hiçbir şekilde çoğalmayacak. Hiçbir şekilde %0 şans. 0 0 0. Bak şöyle doğruyorum bir sürü. Bak bir sürü doğruyorum, tamam mı? Bir sürü. Bak tıkladıklarımın hiçbiri çoğalmayacak arkadaşlar. Hiçbiri. Hiçbirinin çoğalma ihtimali bile yok. Sadece ışınlanabilirler. O zaten bunların özellikleri. Onda sıkıntı yok. Ama hiçbir şekilde çoğalma ihtimalleri yok arkadaşlar. Bakın. Şöyle direkt ölen ölüyor yani. Çoğalma mualma yok. Görmüş olduğunuz gibi bu totem sayesinde arkadaşlar bunları öldürüyoruz. Zaten totemin de kullanım gücünün azaldığını sol taraftan görebilirsiniz. <laughs> Şunu da öldüreceğim. Çok içimde kaldı. Gel buraya. Ya da seni öldürmeyeceğim. Acıdım lan. Acıdım lan sana. Acıdım lan sana. Ha? Tipine acıdım lan. Çok tipsiz bir şeysin ama güzel bir şeysin be. Tatlı bir şeysin yani. Sevimli bir şeysin her şeye rağmen. Lan Dragon kardeş sen ne yapıyorsun burada? Ha? Sana da yardımcı çıktı ha. Hadi yine iyisin şerefsiz. Zaten zordun.
Endermenler falan koruyordu. Adam değilsin yani. Tek başına meydana çıkamıyorsun tabi. Ha? Burada endermenleri koymuşsun. Bir de yanına bir tane daha yardımcı geldi bu itin. Neredesin sen? Gel buraya, gel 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 gel. Şerefsiz seni. Bak hareketlere bak bak. Bak. Hareketlere bak ya. Şu yaptığın yakışıyor mu sana? Yaşlı başlı şeysin, ejderhasın. Yani bu hareketler yakışıyor mu sana? Artık yaşlandın be. He? Yaşlandın be. Kocadın be artık. <laughs> Ender Dragon ne oldu? Anam. Ne oldu lan? Oyun dondu. Crash verdi oyun. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir crash'imizin daha sonuna geldik. Evet, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Neyse, modun linkini aşağıya koyacağım. İndirmek isterseniz, denemek isterseniz arkadaşlar siz de açıklama kısmından bulabilirsiniz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Virüse dikkat aman, virüs olmayın. Dikkat edin kendinize. Başka da diyecek bir şeyim yok. Hoşçakalın. Çok uzattım. Tamam biliyorum. Bay bay.